Böyle şöyle yapacağız.
Mülteci, paralı asker, bir nesil için ilham. Dayandı.
Biraz sıkıntı matchup. Al bir tanesini ha. Peki.
Hayırdır oğlum? Nereye ne yapıyorsun sen ya?
Tamam, sıkıntı yok. Devam. Devam.
Dalga mı geçiyorsun ya? Sağa sola Q atıyor falan.
Ay amına kodumu minyonları tek tek atmayın şunu ya.
Şunu çekeyim mi?
Çekme. Lux'u çekmeye çalış. İki oldular.
Güzel ve çirkin. Bizde ikisi de var.
Var ki.
Olduk, gir. Gir abi gir. Direkt yakala. Ha. Çok güzelsin. Ben yapıyorum bu sporu ya.
Neymiş?
Aa
Sıkıntı match yapmış.
Karizmayı tavırda görür.
Gökhan'ın var.
Yakaladın mı onu?
İngilizce konuşunca bir şey oluyor zannediyor da. Biz bilmeyiz meçhul.
Yakaladın mı?
Adam harbi attı ama tutuşturup.
Yakalarsan girerim ha ona.
Flash attı. Skillim yok şu an. Ne istiyorsun?
Tabancayla kılıç, baklavayla
Kahve mi?
Burada.
Türk kahvesi mi?
şerbet gibi gidiyor.
Olur kuzum yap.
Gel. W'm geldi. Gir.
Tamam ya giriyor. Flash yok ha.
Tamam onu diyorum işte, gir. Oo, bana geldi.
Uf, Luk var ya. Bizi hayattan soğutmuştu ha.
En heyecanlı mesele ölüm kalım meselesi.
Gir buna, gir buna, gir buna. Tamam, bu kadar oyun.
Hadi.
Bu kadar oyun. Tamam.
Çok güzel be. Çok güzel be.
Bu kadar oyun. Biraz gitmemiz lazım Yoki.
Erdem'im var, bir iki tane.
Tamam. Ama burada duruyor.
Kusurum var, 3-5 tane.
Ne duruyor?
Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Tamam. Tamam. Bunu yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Geç kalacağız yoksa.
Ben bir tane arayıcı aldım. İstiyorsan şeye dönebilirsin.
Derhal size kimmiş?
Arayıcıya dönebilirsin. Kırmızı aldım ben bir tane.
Ben hesabı kendime veririm ancak.
Yakın yere ben atacağım.
Şan şöhret için can aldığımı zanneden akılsızlar.
Totem attı buraya. Şurada da totem var.
Sikim.
Şurada da totem var.
Kayıracak kafa yok be bunlarda.
Nerede?
Bak şurada, şurada.
Tarayıcıyı açayım, yanımda dur, hızlı temizleyelim onu.
Bak buradaki gitti. Bunun üzerine gelince aç. Lux burada. Ona göre.
Yükselmişler bize sahip kesilmiş. Başka türlü de kesilmiş.
Lux şurada.
Açıyorum.
Aç aç. Gördün Lux'ı. Yaklaş biraz daha.
Bir şey yapabilir miyim? Bak, vurduğu damage'e bak ya. Birazcık uzaklaşacağım. Safe oyna.
Sıkıntı yok.
Bak.
Oo. Gir şeye, Kai'Sa'ya. Neye kaçtın ki?
Mumya, adam bana senin
Ben bilmiyorum ki sana damage çıkar mı?
Çıkmaz mı amına koyayım sen de.
Mesela çıkar deseydim ben şey yaparım. Alper hadi. Alper senlik free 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 Alper.
Hadi be. Sıçra Alp'i. Tamam. Tamam kaçtı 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 kaçtı, sıkıntı yok.
2'de 2 vardı orada ya.
Adama bir tane Q at.
Tepem atarsa sıralama değişebilir.
Öyle kaçmaya çalış. Hem adam yavaşlıyor. Dikkat et. Dikkat et.
Ne oldu? Yukarıda anneannene söylesene kahve var mı diye. Vardır.
Şurada.
Anneannem bilir, sen ona söyle.
Kimi çeliği seçer, bana
Q.
Ulan var ya Gökhan abi oynuyor yemin ediyorum ya.
Bekle biraz.
Alpi oynuyoruz bak.
Hiç gitmene gerek yok. Gitmene gerek yok. Hiç oynamana gerek yok. Minyonlar gitsin bedavadan.
Biz bu sektöre dün girmedik he.
bak bu son nefesin olabilir.
Geldi.
Gelsin gelsin, onun sıkıntı yok. Onu keseriz.
Açığa çıktım.
Flash'ını aldık mı o bebeğin?
Aldık.
Evet, az önce atmıştım.
Senin totemini aldı lan.
Değil, fethetmeye geldim.
Ben şimdi kızmadım mı?
Sen şimdi bir kızdın inceden. Lux gelebilir, dikkat et. Tamam geri kaç. Bedavadan bak adamın minyonları gidiyor. Büyük minyonu aldırmayalım da.
Sevdiğim bana çok görünmezsin demişti.
Bekle bekle, alma o. Neyse.
Kendi kalbim. Bana bırak.
Geri kaç. Heal attı değil mi o?
Onu görmedim.
Heal attı. Heal sesi geldi çünkü.
Sesi varsa atmıştır.
Lux'ı yakalarsın bir daha yerinde.
Tehlike benden kaçar.
Yakınlaşacak çünkü o gerizekalı belli. Geliyor.
Çok uzaktayım ha. Giriyorum.
Giremedin.
İmparator gücü önemsiyor, ben de tarzımı.
Ne?
Giremedin.
Çizip gidiyoruz.
Sen gir tabii ki de.
Gireyim mi?
O gir diyorum ya bir saatten beri. Sen arayıcı bir çalıştır bakayım sen buralarda. Adamlar bizi görüyor mu görmüyor mu?
Amumu geldi. Amumu geldi. Gördüm.
Tamam gelsin.
Bastım ultiyi.
Basmasaydın. Görmeden niye basıyorsun?
Yanlışlıkla bastım çünkü.
Parayla güçlü silah alırım. Ama heyecanla.
Geri yap, geri yap.
Bak ben ulti basınca kaçtı.
Kule al, kule al.
Sıkıntı yok.
Gördün mü?
Amumu geldi, Amumu geldi.
Hadi onu al be. Tamam. Neyse yapacak bir şey yok. Atlayacağım da sıçram yok.
Buraya atla.
Bu kadar.
Amumu alamaz onu.
Tamam almamış.
Alamaz zaten. Yasak.
Şuraya kırmızı lazım.
Ping atıyorum.
Sen gir oraya.
Vasat olacağımı
5 oldu daha yeni Lux. Yakalarsan girerim Lux'a. Kule altı mule altı fark etmez.
Dur. Tamam.
Ama tamam. Gel Alp'e yardım edelim.
Gelme gelme, ben hallederim.
Ya amma mı geldi Alp'i?
Bunu, tamam gördüm ama bunu bırakırsam ben zaten toparlıyorum orayı.
Yakala onu. Ulti yok mu? Ama sen bir tanesin bebeğim. Sen bir tanesin bebeğim.
<laughs>
<laughs>
hedefi vurmak için iki göz lazım değil. Canımı sıkma, canını alırım.
Kaçtın mı? Gel. Gel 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 gel. Şuraya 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 şuraya. Şuraya şuraya. Bekle biraz.
Amumu burada.
Siktire siktire siktire. Yakalanma.
Yakalandı.
Yakalanma.
Gel gel gel. Buraya gel, buraya gel.
Alp'i geliyor, Q at.
Yakalandı.
Gidenler yuvalı.
Geldim.
Ben öyle kimseye kulluk olmam.
Sıçra. Aç adamsın.
Çok güzel Alpi. O lafın üstüne ölmeyin sakın.
Alpi sana geliyor. Bana yaklaş. Bana yaklaş. Bana yaklaş.
Ne ya? Ne ya?
Lan nereye yaklaşayım sana? Yanındayım abi. Görmüyor musun?
Yani burayı dinle. Ne yapıyorsun ki burayı?
Alırım mı yavrucuğum, sen ayıp ediyorsun. Alırız.
İmara girdim.
İnsafınla vur şunları sakın.
Şey ölüm değil, annemin hiddeti.
Ne neredesin sen? Ha, geldin mi?
Ben yakın. Geldim geldim. Gireceksen gir.
Totemlerini de alalım mı?
Totem bırak bari insafsız köpek.
Bir dakika olarak fazla.
Kaç kere kaç kere şu var.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyorlar.
Ama bir daha gelecek bize.
Gelsin.
Bekle biraz. Şu iş bitirseydin keşke şunu.
Ne o? Bitirelim.
Minyonu uçuru. Atalım bir tanesine.
Moruk ama burada ya. Ya bir şeyler yaptı orada ya.
Yakala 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 yakala. Tamam onu siktir et. Şimdi kule altı gireriz ona. Q gelirse.
Geldim. Geliyor musun?
Geri kaç, geri geri kaç, geri kaç. Gir. İşte bak onu yakalaman lazım. Onu yakalaman lazım yavrum.
Gir. Tam kaçıyorum.
Bak.
Kendimi kaçmaya odaklıyorum. Gir diyorsun.
Şimdi şöyle. Onu da sen yakalayacaksın yavrum. Adam orada gelmiş. Önüne kadar Q at menziline girmiş. Sen atacaksın onu. Benim dememi beklemeyeceksin. Gireriz kule altı. Yakalarsın.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da bu.
Aa.
Aa benim hatam. Benim hatam, benim hatam. Oo. Hadi be. Q'nu sikeyim seni. Ne işi için aldın onu?
A AD kim var abi karşıda?
AD yok mu?
Yok oğlum hepsi AP çıkıyor. Ben sana diyorum oğlum ezbere oynuyorsun amına koyayım oyunu.
Bir tek bir tek Kai'Sa var.
Bakmadan oynuyor.
O da şey oynuyor.
Kai'Sa bile AP çıkıyor.
Hibrit oynuyor.
Renekton ne?
Hibrit oynuyor.
Renekton ne?
Bir tek Renekton var.
Hibritler AP mi vuruyor?
Anca Lux'ın heal'ını filan engellersin. Başka bir şey yaramazsın.
Abi ilk 50'si elektrikliymiş. 50'den sonra benzinliğe geçiyormuş.
Amma geldi. Geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Bilmiyor mu?
Bu kızlar da hayat falan.
Şimdi gir. Yok geldiyse.
Hangisine?
En yakın kimi tutabilirsen yavrum arkandayım.
Geldi arkanızda.
Ama geldim. Alper kesen onu. İnsafsız köpek.
Hello motherfucker.
Çalmasaydım bari de ben alsaydım. Lan bir de beni buraya attınız ya.
Bunun için
<laughs>
Ya Allah'ım ya.
Bunu kim yaptıysa çok güzel.
Kai'Sa mı kesti seni?
Ben çiviliyi sileyim mi? Hı?
Ne yapacaksın?
Çiviliyi sileyim mi?
Yok yok silme kalsın.
Yo silmesin arka alsın artık ona yapacak bir şey yok.
Bu totemi o kadar aldırmadık ki var ya.
Namus meselesi oldu bizim için o.
Harbi ha. Adamlar da bıraktı gelirken kesti ya. Bunlar için önemli olsa da.
Bugünün anısına
Bizim için önemli lan. Bizim için önemli.
Seko.
Buna girersen girerim.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım yavrum. Kaçmayacaksın geri işte.
Amumucuk burada. Amumucuk burada.
Onu da aldım. Onu da aldım, onu almadım. Alamadım, alamadım, alamadım. Çok kötü oldu. Kim aldı?
Ya.
Amma aldı. Sıkıntı yok.
Alpi.
Abi şuna bak. Allah'ım ya bak.
<laughs>
Ya bak şuna bak ya. Abi çıldıracağım. Vallahi ben yardım sizden başka kimseye gitmeyeceğim ya.
Hep diyoruz biz sana. Hep.
GK gördüm seni. <laughs> Denendi. <laughs>
Aynen. Hırslan.
Bak şimdi bak. <laughs> Hırslandı köpek. Gel gel bak yemliyorum ben. Bak yemliyorum ben. Çaktırma.
Yukarıdan yakalayayım mı onu?
Biliyorum biliyorum. Yakala yakala gir.
Yok.
Gir. Bunu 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 bunu. Tut onu. Onu. Bunda bile dövüşüyoruz lan biz.
Allah kahretsin. Şurada yok oldu.
Al büyükleri. Al büyük küçükleri. Ne alacaksın? Onu da al. Tamam.
Gel buradan bitirmeye gidelim.
Ya gitme gitme gel gel. Gel biz yenmeyelim burada. Bak Lux burada. Gel rahat ol. 3 vs 2 yaparız şu an. Gelecek burada geldi. Yakala. Hop hayvan herif. İnsafsız köpek. Arayıcı. Şurada. Yok mu? Gitti mi? Tut tam buraya. O kadar değil lan.
Nasıl kaçıyor bak sen.
Reis geldi arkada. Ama beni... Hadi be var ya.
Ne vur lan?
Totem atmadığın için Gökü oraya ben göremedim Reis'i.
Ne?
Bak tam Reis'in olduğu yere. Bende de yoktu totem. Atsaydın oraya totem ben Reis'i kesecektim. Ultiyi direkt aktif hale getirecektim. Güzel item. Büyüyü de al. Dediğim yerlere totem lazım. Şuraya.
Tamam.
Şuraya. Arayı çalıştır.
Bir yere
Arayı çalıştır. Aynen sen git oraya. Tamam. Şuraya. Tamam bunu alalım.
geliyor biri.
Gelsin gelsin sıkıntı yok. Kaç kere? Ben yokum, ben yokum, ben yokum. Biz bunu oyalayalım gel. Bak konuşamadım lan.
Gel gel.
İnsafsız köpek. Kaç kere? Sıçrası yok. Tamam bize gelecekler. Rahat ol. Rahat ol bizde. Sıçrası yok. Arındırı yok. Alırız. Tabi minyona değil yavrum. Geldi. Geldi. Amum burada. Amumu yakalarsan hallederim ben.
Totem olduğunu biliyor.
Gel. Şuraya bir totem lazım.
Onu atarsam bir tanesi kaybolur ama.
Gene geldi.
Shurima'da doğdum, Noxus'ta yetiştim.
Ya en son sıçrayla gireceğim şimdi bak.
Makya'da öleyim bari.
Canın çok azalıyor ya.
Gir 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 gir. Aa!
Abi nasıl bir koşu hızı var bu karakterin ya?
Eskili. Bak buraya.
Ne? Alper biraz bize yatıp oynasam var ya burayı çok rahat temizleriz.
Ya, Renekton'u da kastırmamaya çalışıyorum ya.
Bura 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 bura. Yakın, yakın durma duvara. Yakın durma duvara.
Biliyorum gelsin diye yapıyorum.
Stunlarsa sıkıntı yaşarız ama bak burada. Dikkatli oyna. Canım azaldı baya.
İşte o yüzden diyorum bırak.
Döndüm buraya artık. Şurada belki ejder alabilirler. Ejder alıyorlar.
Evet.
Kurşun sıkmayı o bana öğretti.
Emin misin?
Ejder alıyorlar. Yükselttim ama bakayım. Yok.
Serkan şunu al.
Şunu alıyorum geliyorum. Alıyorum geliyorum. Bekle. Bekle. Bir arayı çalıştır. Bir arayı çalıştır burada. Gel buraya.
Ya burada arkamda benim. Yemliyor.
Girdik. Selamun aleyküm. Girsene. Ama ben de.
Renekton buralardaydı.
Sıkıntı yok. İtelim buradan. Geliyorum.
Totem şey mi alacağız? İteceğiz mi?
Ejderi alacağız. Ejderi alacağız. Ejderi gel.
Tamam.
Çok güzel. Çok güzel. Ammu bize doğru geliyor. Şuradan.
Tamam ben başında bekliyorum onu.
Renekton için bitkinliğim var. Ona göre oyna. Tamam artık base. Durma.
Benim para ihtiyacım var.
Yürü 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 yürü. Gökhan aynı şekilde devam. Bizim takımı kastıralım.
Gene bota mı?
19'a 6 gidiyormuşum lan. Oha.
Allah belanı versin sen.
Oha.
<laughs> Bu yüzden Allah yazdı.
<laughs> Karşıdaki kayısı Allah yazdırdıklar adama.
<laughs> Sekomira'yı silip Allah diğer <laughs> Samira yazdı.
<laughs> Adam imana geldi oğlum. <laughs> Bu kadar insafsız oynamayalım gel. Gene aynı yere. Totem buraya. Buraya.
Evet ya.
Görelim. Ama o baron aldılar. Kötü.
Oha. Alper onu nasıl verdirdin lan?
Yukarı arayıcıyla git.
Baron
Yok arayıcın yok. Bize gelecekler. Şuraya da bir tane lazım. Bunu alamadık. Bize gelecekler. Kaç kere? Bize geliyorlar.
Renekton geliyor.
Görüyorsun. Görüyorsun. Renekton'a gel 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 gel. Gir burada. Bekle burada.
Başka türlü de kesilecekler.
Önce bizi görüyorlar bunlar.
Hayır yavrum. Hayır yavrum. Yapmayacaktın işte onu. Ben yokum. Ben yokum.
Ben yokum ha ona göre.
Yani biz kimse yok zaten.
2 vs 3 yaparım da. Aa, o bizimki de tamam. Yarıyor. Okey, sıkıntı yok. Ben gittim. Tamam, aldı onu. Ah, alacağım alacağım alacağım.
Serkan o kuleyi alsana. Cezalandır onu.
Alp ile alırız burayı. Tamam. Tamam. İtemim bitti.
Serkan gel artık bitirelim ya.
Bekle. Aa.
Sana vurdum. Kaç kaç.
Şurada totem var. Yaparım ben bunlarla 2 vs 1 de.
Ölme ölme. Ölme, ben geleyim beraber yaparız.
Tamam.
Bana doğru gelsene.
Bekliyorum.
Şuraya şuraya. Şuralara. Bak Alper de geldi oraya.
Hala Kaysa bana W için bekliyor.
Bak Alper.
Ben görüyorum sizi. Yakınım. Yakınım.
Kayısa.
Kaysa gir. Oo, lan. Şeye bakmıyordum. Lan sal beni, tamam. Sensin. Yakalayacağım onu.
Ne abi ya?
Yakalayacağım onu. Ona değil. Kaç geriye.
Gel gel burada burada.
Ah. Çok çok ileride oynadık.
Öldün mü?
Öldüm tabii ki. Çok ileride oynadınız. Oynayacağız. Gel. Gel yavrum. Arayı çalıştır.
Yaptıracağım.
Buradan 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 buradan. Ne yapıyorsun Göki?
Ya kahretsin ya.
Ya ne yapıyorsun?
Arkandan yürüyordum.
Tamam sal oraya artık, sal. Ejder oynayacağız. Alper yakın oyna.
Ama heyecanla şöhretin tapusu kapılır.
Bütün şeyleri verdin Göki. Şuraya bir tane totem at. Geliyorlar.
Renekton geliyor Alper. Gücün yeter mi?
Abi Renekton'a yeter ama
Lux bak burada sıkıntı. Geldim. Çok zor.
Girmeyeceğim mi?
Ha, buraya yakındayım ha sizin. Ben de ben de ben de ben de ben de.
Ya Serkan.
sana bir şey söyleyeyim. Vallahi free bekledi.
Girseydin başta pentam vardı.
Ya siktir lan.
Başta girseydin.
Vallahi free'ye bekledi. Billahi free'ye bekledi.
Siktir git. Tamam, kovalamaya gerek yok.
Başta gir. Bak neye güvenmedi? Neye güvenmedi? Ha.
Ne güvenmedi değil, free'ye bekledi.
Tamam, alsın onu.
Bak, neye güvenmedi biliyor musun? Çok kişi vardı. Dedi ki gücüm yetmez. Onu anladım ama aralarına girince baktı çok damage atıyor. O da pişman şu an başta girmedi.
<laughs> Hayır, alakası yok, uzaktım.
Ah.
Ya ne uzaktın? Yalan söyleme.
Bir kere ben çok olmadı.
Buradaydın.
Yalancı ya.
Harbiden.
Uzaktım yavrum. Bir anda hepsi bu.
Lan buradaydın.
Ben buradayım. Sen buradaydın. Girmiyorum dedim.
Babacığım, babacığım Amun'un Q'sunu bekledim. İkinci Q'sunu. O yüzden geride bekledim.
Anladım. Bak ben açıkça söylüyorum artık. Bu da korktu. Ama baktı ki full item vurduğu yerden gül çıkıyor. Girdi aralarına ama 5. kaçar diye gözü yaşlıydı.
Ulan ne? Biri bekledi diyorum ya abi işte sana orada.
Ya bırak.
5. kaçar diye gözü yaşlıydı.
Ben yokum. Şu 25 şuradan biraz da adamın ormanını alayım.
Mülteciyim. Gücüm de buradan geliyor. İçecek bir şeyler alayım. Belki bir iki oyuncak.
Çaldırdı.
Bak çaldı.
Geldim, geldim, gel yakınlaştım.
Çevirirler. Aman o kadar taşak geçtik lan şu maçı verdirmiyor.
Buradan çeviremezler abi.
Oh.
Yine mi 4'te 4 ya? Bu ne arkadaş? <chuckles>
Bir kişi davet verirse görürüm ben seni.
<chuckles> Versin oğlum, ne olacak?
<chuckles> Ulan bu ev param nobody. <chuckles>
<chuckles>
Ulan var ya. Hiç beklemiyordum bunu ya.
Herifler Herif Allah yazdı lan Serkan. Allah belanı versin senin.
<laughs> Yok ben şeyde anladım bunu.
<laughs>
Bir ara 19'a 5 gibi gördüm. Ha dedim tamam. Abartmışız biraz.
Ahiret katından da çıkacak mı karşına?
<chuckles>
Diyecek birini Müslüman yapmış. <laughs> Adamın maç karşına gelecek arkasından.
<chuckles>
Herif Allah yazdı. Allah belanı versin seni.
<chuckles>
Bir tık fazla oldu canım.
Diğer tarafı garantiledik canım.
Herif Allah yazdırmak nedir ya?
<chuckles>
Serkan Bey cehenneme gidecektiniz lakin yaşanan bir hadise sizi cennete gitmenize sebep veriyor. Nedir o?
<chuckles>
Koca bir ekranda bu sahne gerçekleşiyor.
<chuckles>
2'de 2 alıyorum ve Allah yazıyor.
İnsafsızlık, insafsızlık vallahi ben unutuyorum bazen ya.
O ara tependen şey çıkıyorsun değil mi? Ustalık simgen böyle doğuyor böyle.
CTRL 6.
Ha, CTRL doğuyor.
800K Samira. <chuckles>
Efendim oynadık. Yani tek değildim.
<chuckles> Bir kardeşimiz de vardı.
Oynadık. Yani oraya oynadık. Güzel oynadık.
<chuckles> İnsafsızlık yaptık ya biraz ayıp oldu.
Ama ben
Ayıp oldu. Ayıp oldu. Ya ben
uzun uzun uzun. Ben adamın Google'a girip araştıracağını bilemedim. Ama yazdı yani.
<chuckles>
Allah yazdırdık.
Sen bir dahakine bana haber ver, tamam mı? Acımasız olmayalım. Onlar da oyun oynasın biraz.
O ara herif Allah yazınca bezde ben Türk bayrağını sallandırıyorum.
<chuckles> Dındırı dındı dın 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 dın.
<laughs> Çalıyor.
<laughs>
Çok iyi.
Hadi bir tur daha da sonra yatacağım. <chuckles>